Evet arkadaşlar, şu anda oturur durumdayım.
Evo tunel.
Yes.
Evet, okey. Burası yes, yes, no there.
Uh-huh.
Evet, tünel burada başlıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. bin dokuz yüz doksan ikide Bosna'nın bağımsızlık ilan etmesiyle birlikte Sırplar savaş açtılar. Evet, tüneli bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Savaşta dört sene savaşmış arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, tünele geldik.
Hoću ja vas čekat ovdje. Ja čekanje. Tunel opet.
Evet, o zamanki miğferler kıymetli arkadaşlar. Sağ ol. Thank you, thank you, thank you sir. Thank you. bin dokuz yüz doksan ikide Bosna Hersek'in bağımsızlık ilan etmesiyle birlikte Sırplar bunlara savaş açtı. Evet arkadaşlar, yirmi bir kayımı ödedik. Yani Bosna Hersek markı. Şimdi yedişer yedişer bölüşeceğiz. Evet arkadaşlar, Bosna Savaşı'nda yüz bin kişi ölmüş diye okumuştum. Bosna Hersekli öldü tabi. Büyük mücadelenin yapıldığı tünel, yani havaalanı altındaki tünelin bölgesine geldik. Bu şimdi böyle bazı yerlerde yerde böyle kırmızı şeyler var, kan lekeleri gibi izler yapılmış. Bunlar Bosna gülleri olarak biliniyormuş. Altındaki tünelin bölgesine geldik. Şu anda oradayız. İçeri ziyaret edeceğiz. Yani kan dökülen yerlerde bu az önce göstermiştim. Bu güllerden yapılmış. Hep birlikte izleyelim.
¿Por dónde? ¿Hacia dónde?
Yani bu şekilde doksan beş yılında tünel Spase Kuçekola. Bu tünel vasıtasıyla tabi burada direniş yapmaya çalıştı Bosna Hersekler. Hı?
Yes.
Evet, tünelin planı burada arkadaşlar. How much bilet?
Ten. Then for photography too, but
How much? Ten, eh? Ten.
ten.
Hmm, okay.
If you want a, okay.
I give you, I give you seven after that.
Um, if you want an audio guide, it will be three more.
You? You buy me?
I buy one audio guide.
Hı hı.
Yes.
Thank you.
You after three need need three after you buy
Yes, I buy one audio guide.
twenty, twenty-six, eh? You buy
No, I buy twenty-three.
twenty. twenty-three, okay.
Yes. Thank you.
Okay.
Hello.
Bye.
Oh, there's my. Go, go, go ahead.
Evet arkadaşlar, buraya geldik tünele. Tünele geldik. on, on kayma verdik. Yani mark verdik. O da aşağı yukarı beş euro verdik. Biraz bilgi verebilir misin abi?
Yok, birini bilmiyorum, ben de misafir.
Ha, bilmiyor musun?
Tünel okup indirelim onu.
Saldırı olmuşsa öyle mi?
Bazı yerlerde
Evet.
Saldırı olmuşsa, evet, şehrin farklı yerlerinde olanlar buraya saldırı olmuş, kan dökülmüş anlamına geliyor.
Hmm. Kan dökülmüş.
Evet evet.
Bunlar da Bosna gülleri diye semboller olarak
Ha, Bosna gülleri. Ha.
Baş çarşıda da var birkaç yer.
çarşıda da var.
He, o kan dökülen yerlere bunu yapmışlar.
Hmm.
Ha, çok aydınlatıcı oldu bilgi.
Sembol, sembol olarak.
Evet evet. Ben şunu da çekeyim. Arkadaşlar görüyorsunuz Bosna'da bir dram yaşandı. Bu kan dökülen yerlerde bakın şöyle.
Tünele giriliyor mu?
Giriliyor şurada.
Evet, kan dökülen yerlere Bosna gülleri diyor arkadaşlar, böyle bu şekilde ee, yapılmış böyle yerde de var bakın burada. Tünele giriyorum. Evet, tünel burada başlıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. bin dokuz yüz doksan ikide Bosna'nın bağımsızlık ilan etmesiyle birlikte Sırplar savaş açtılar. Evet.
Makineli tüfekler, çok namlulu roketatarlar, keskin nişancılar ve sayısını bilmediğimiz küçük silahlar oluşturmuştur.
Evet, o zamanki miğferler kıymetli arkadaşlar.
Yirmi birinci yüzyılın eşiğinde Saraybosna kuşatmasının başında şehir hayatının tüm unsurları çiğnendi.
Evet kıymetli arkadaşlar, bin dokuz yüz doksan ikide Bosna Hersek'in bağımsızlık ilan etmesiyle birlikte Sırplar bunlara savaş açtı. Ve bu saldırıda çok çok fazla sayıda, toplamda yüz bin kişi ölmüş diye okumuştum. Bosna Hersekli öldü tabii. Bu şimdi böyle bazı yerlerde yerde böyle kırmızı şeyler var, kan lekeleri gibi izler yapılmış. Bunlar Bosna gülleri olarak biliniyormuş. Yani kan dökülen yerlerde bu az önce göstermiştim. O güllerden yapılmış.
Evet, ikinci tünele giriyoruz kıymetli arkadaşlar. Evet, tüneller çok küçük arkadaşlar, görüyorsunuz. Oldukça karanlık. Şimdi bir de göstereyim. Arkadaşlar tüneller çok karanlık.
Toplu taşıma araçları durduruldu, su, elektrik ve gaz kesildi. Yiyecek stokları tükenmeye başladı.
Şimdi bu ince tünelden geçelim. Eğilerek geçiyorsunuz. Ben de eğiliyorum.
Şu. Ha.
Ha, şurası bak, şu arkada.
Aha, tamam, orayı oradakini gördüm de.
Havalanı hani u- uluslararası askerler NATO falan kontrol ettiği için orayı kuşatamamış Sırplar.
Hı hı. Hı hı.
Buradan etrafı komple kuşatıyorlar.
Toplu taşıma araçları durduruldu, su, elektrik ve gaz kesildi. Yiyecek stokları tükenmeye başladı.
Evet arkadaşlar, şu anda oturur durumdayım. doksan ikide Bosna Hersek'in bağımsızlık ilan etmesiyle birlikte e, Sırplar savaş ilan ettiler ve e, çok fazla sayıda Boşnağı öldürdüler, şehit ettiler ve iç savaş başladı. Çok fazla sayıda Boşnağı öldürdüler, şehit ettiler ve iç savaş başladı. Evet, savaş filmini izliyoruz. Bu iç savaş aşağı yukarı üç yıl falan sürdü. üç yıl sonucunda toplamda yüz bin kişi öldüğü düşünülüyor.
Mesela şeyi anlamıyorum. Mesela şu e, Saraybosna değil mi?
Hı.
Şu kırmızının şehir olan.
Yani bu şehir.
Hani bu
Kırmızılar Sırp askerlerinin kuşattığı yerler.
hayır anlıyorum ama hemen mesela şu taraf, şura, şura hepsi
Sırp Cumhuriyeti.
Sırpların kontrol ettiği alanlar.
Sıfır. Ha.
ha.
Bakın buradan çıkıyoruz, tünel öbür tarafa çıkıyor. Evet, savaş filmini izliyoruz. Bu iç savaş aşağı yukarı üç yıl falan sürdü. üç yıl sonucunda toplamda yüz bin kişi Öldüğü düşünülüyor.
Her gün yapılan saldırıların hedefleri arasında hastaneler, okullar, camiler, kiliseler, sinagoglar, doğum evleri, kütüphaneler ve müzeler vardı.
Bir
Yani Bosna Hersek içinde de Sırp Cumhuriyeti var. Orası onların toprakları.
Evet.
şurası da Bo Boşnakların kontrol ettiği
Hı. Bakın buradan çıkıyoruz, tünel öbür tarafa çıkıyor.
Çok sayıda sivil her gün hayatını kaybederken şehir kuşatması sırasında birkaç kez onlarca Saraybosnalı'nın ekmek veya su kuyruğunda olduğu sırada katliamlar gerçekleştirilmiştir.
bölgeler. Oradan buraya havalanın altından
Yardım
Hı.
yardımlar geliyor.
Şimdi buraya Saraybosna'ya ait. Yani Bosna Hersek'e ait şu kısımlar.
Birleşmiş Milletler'in resmi istatistiklerine göre Saraybosna'ya günlük üç yüz yirmi dokuz top mermisi düşüyordu.
Hı.
Bu muazzam yıkıcı bir güç demekti. Şehirde bin altı yüz biri çocuk, on bir bin beş yüz kırk bir kişi canavarca öldürülmüş.
Bu da Sırplara ait şu kırmızı olan hatlar.
Ya Sırpların yani her tarafı kap şey aslında daha çok.
Aynen dört.
Üç, üç,
elli altı bin kişi ise ağır veya hafif yaralanmıştır. Modern savaş tarihinin en uzun kuşatması olan Saraybosna kuşatması bin dört yüz yirmi beş gün sürmüştür.
Aynen dört.
Aslında daha çok.
üç, üç tarafı.
Bütün bölge şeyi hani sadece ortada olduğu için hani
Hı. Hı.
O zaman ilk mandal.
Bütün analizlere ve askeri tahminlere göre Saraybosna birkaç gün içerisinde yenilgiye uğrayacaktı. Radovan Karadzic ve Sırp Demokrasi Partisi yöneticileri de bu tür tahminler yürütmüştür. Herkesin bin dört yüz yirmi beş gün boyunca kendini savunmayı başaran ve Bosna direnişinin mucizesi olan Saraybosna'yı küçümsediği apaçıktır. Saraybosnalılar hayatta kalmak ve ailelerini korumak için savaştıkları için yenilgiye
Evet, bu tünel kıymetli arkadaşlar Saraybosna'nın bir Saraybosna toprakları, Bosna Hersek toprakları bağlantı kurması için şuradan alttan açılmış bir tünel sekiz yüz metre. Yani hemen havaalanının altında gidiyor bu tünel. Ama buna rağmen çok sayıda Saraybosnalı burada şehit oluyor kıymetli arkadaşlar. Az önce de dinlediniz. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz burası Sırp Cumhuriyeti. Şu kırmızı alanlara dışlanan kısımlar. Bu havaalanının altındaki tünel bu havaalanının altında bağlantıyı sağlıyor.
Evet. Buradan tünelle, sekiz yüz metrelik tünelle karşıya Boşnakların Saraybosna'nın diğer Saraybosna, diğer Bosna Hersek topraklarıyla bağlantı kurmasını sağlıyor. Yani yardım oradan alıyor. Kıymetli arkadaşlar, tünelle ilgili videoyu izledik. Kısaca bilmeniz gereken arkadaşlar, bu bölge yani Bosna Hersek'in başkenti Sarajevo, yani Saraybosna ne yapıyor? Sırpların çemberinde kalıyor. Halen de çemberinde. Saraybosna ile diğer Sırp toprakları arasında bağlantıyı kop, bağlantıyı sağlayıp yardım alabilmek için havaalanının altında sekiz yüz metrelik bir tünel kazıyorlar. Yani bu bölge şimdi havaalanının altı. Zaten uçakları görüyorsunuz karşıda. Arada uçakları görüyorsunuz. Demek ki burada o sekiz yüz metre sayesinde Saraybosna düşmüyor ve diğer Saraybosna topraklardan o tünel sayesinde yardım almış oluyor arkadaşlar. Bu mücadeleyi anlatıyor. Evet, Balkanlardaki burası Bosna Hersek arkadaşlar. Hemen burada Hırvatistan var. Yan tarafta Hırvatistan var. Burada Sırbistan var. Sırbistan. Burada Arnavutluk var. Evet, tünel şurası arkadaşlar. Şurası Saraybosna. Şurası geri Bosna Hersek toprakları. Şurası Sırpların Sırp çemberinde. Burada Bosna Hersek'in bir toprakları var. Evet, Bosna Hersek. Sarajevo. Ondan sonra Hırvatistan. Burası Bosna Hersek. Evet arkadaşlar.
Ee, kısaca burada çok büyük bir dram yaşanmış arkadaşlar. Aşağı yukarı yüz bine yakın Bosna Hersekli hayatını kaybetmiş durumda. Bakın burada da anlatıyor.
Sasa tizama hii hapa
Makedonya.
hii hapa hii Kosovo, hii Montenegro.
Ondan sonra burası Belgrad ve Karadağ. Evet kıymetli arkadaşlar, tünel videosunu e, izlediniz. Evet, savaşla ilgili resimler arkadaşlar. Bosna Hersek Savaşı döneminde işte bariyerler nasıl oluşturduğunu, nasıl bariyerler oluşturduğunu, nasıl mücadele verildiğini anlatıyor kıymetli arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yine bu şekilde bakın. Şehir yani Bosna Hersek ateş altında kalmış, binalar hep yıkılmış. Benim kaldığım otel, hostelde de aynı şekilde çok fazla mermi sayısı, mermi izleri var.
Dat is een grote Belgrado. Daar een grote Belgrado overdrijven. Belgrado,
Bakın görüyorsunuz. Sanıyorum savaşın ne olduğunu bu şekilde maalesef hatırlamak zorunda kalıyoruz. Dünya, dünya her zaman barışa
Alleen grote Belgrado. Ze zijn de Belgrado
taraf olmak lazım, barışı savunmak lazım. Evet arkadaşlar, bu Bosna gülleri gördüğünüz gibi böyle kan dökülen yerlerde böyle izler yapmışlar. Bu izler sayesinde bugün halen orada nerede insan öldürüldüğünü, kan döküldüğünü anlayabiliyoruz. Bosna gülleri diyorlar bunu.
Het is na de oorlog
Çocuğa bakın, su ihtiyacını buradan karşılıyor. Evet, insanlar burada şehit edilmiş, görüyorsunuz. Kaçan kaçına. Evet.
En Montenegro uh, grote gevangen geroepen in Servië vanuit Kosovo.
Hij Sarajevo naar, naar bezet geweest dan? Ja, maar ze deze niet doorgetrokken is. Ja, of, ja, juist.
Evet, tünele giriş çıkışlar. Az önce görmüştünüz tüneli. Evet, hemen karşıda havaalanını görüyorsunuz arkadaşlar. Havaalanını görüyorsunuz. Uçaklar var orada. Hızlı yürüyelim bakalım.
Twee weken van.
Evet arkadaşlar, büyük haritada ben size kısaca anlatayım. Tünel gördüğümüz şu alanın alt kısmından. Evet. Evet, havaalanı bölgesi burası arkadaşlar. Evet. yüz altmış, bir altmış metreymiş. sekiz yüz metre uzunluğunda. Bosna Hersek az önce gördüğünüz o krokide ileride kalıyor. Burası havaalanı altında bu tünel yapılmış. Tünel yapmasını, yapılmasını şu anda anlatıyor. Evet kıymetli arkadaşlar, hepinize güzellik diliyoruz. Bu bölümün de sonuna geldik. Yeni bölümlerde buluşmak üzere. Hoşça kal demeden önce Bosna Hersek başkenti Saraybosna tünelden sizlere sevgiler, güzellikler diliyoruz. Kanalımıza yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.